En büyük güçlü kule benim kulem. Benimle baş edemezsin Sonic. Ben kötü Sonic'im. Hem de burada esirlerim var. Sen öyle san kötü Sonic. Benim hem kocaman bir kulem, hem silahlarım, hem de esirlerim var. Ve senden daha iyiyim. Benim kulem büyülü. Senin kulen büyülüyse benim kulem daha büyülü, görürsün sen.
Olamaz Rüzgar, bunlar yine çıldırdı.
Evet Arda, şunu görüyor musun? Biz uyurken kocaman kule yapmışlar.
Ve ikimizin de ailesini esir aldılar. İki kule de çok tehlikeli gözüküyor. Arkadaşlar sizce iyi Sonic'in kulesi mi yoksa kötü Sonic'in kulesi mi?
Evet, hemen şimdi herkes fikrini yoruma yazsın. Çünkü birazdan kulelere gireceğiz. Ve sandığım kadarıyla bu kuleler büyülü. İçeride bizi çok tehlikeli şeyler bekliyor. O yüzden sakın yanımızdan ayrılmayın.
Evet arkadaşlar, yorum yaptıktan sonra videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Tüm bunları üç saniye içinde yapanlar yoruma ben yaptım yazıyor. Hadi bakalım. Oh be, bugün gerçekten çalışmak için harika bir gün. Yani şehirde de bir sorun yok, her şey yolunda. Bugün hiçbir suç da işlenmedi. Gerçekten var ya çok keyifliyim arkadaşlar ben bugün ya. Ha? Lan bu da ne böyle? Arkadaşlar penceremin önünde kocaman bir kule var. Yok artık. O da ne öyle? Bir tane daha kule var. Ne ara yaptılar bu kuleyi? İnanamıyorum. Biri mavi, diğeri kırmızı. Hayır, bunlar Sonic'lerin işi. İnanamıyorum, inanamıyorum. Polis kız, neler oluyor şehirde? Bir şey olmuyor Kerem komiser, her şey yolunda. Lan nasıl yolunda? Şehrin ortasında kocaman iki tane kule yapılmış. Ne diyorsunuz siz? Yeter artık, istifa edeceğim ben, yeter artık. Bıktım tüm bunlardan. Evet Rüzgar, ben bu iyi Sonic'in kulesine gireceğim. Sen de oradaki kötü Sonic'in kulesine gireceksin, tamam mı?
Anlaşıldı Arda, çok dikkatli ol.
Tamam tamam, merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar, ailemizi kurtarmamız lazım. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Lava dikkat etmem lazım. Hadi bakalım, işte şurada zil var. Acaba zili çalınca mı gidiyorum? Hadi bakalım, hop. Anne! Ha? Mavi kulenin içine girdik. Olamaz. Sonic'ler haklıymış. Bu kuleler gerçekten büyülü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Arda gitti, sıra bende. Hadi bakalım, çok korkuyorum. Bence kötü Sonic'in kulesi çok daha korkunç. Siz ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Hadi bakalım, hazırsınız, şalteri indiriyorum. Yanımdan ayrılmayın, hop. Anne! Heh. Bu, bu, burası da neresi? Arkadaşlar kırmızı kulenin içine girdik. Olamaz, yolumuza devam edeceğiz. Umarım Arda'nın durumu da iyidir.
Hadi bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Ulan Sonic'ler var ya, sizin yüzünüzden ne hallere düştük. Heh, burası da neresi? Her yer lav dolu. Bakayım, orada da karateci var. Hadi şöyle geçelim hemen arkadaşlar. Hop, tamamdır. Bu bir, bu iki, bu üç. Karateci orada beni bekliyor. Şuna bakar mısınız? Umarım sorun çıkarmaz.
Gel buraya gel. Seninle biraz antrenman yapalım.
Ne, ne antrenmanı, ne diyorsun sen ya? Olamaz, hadi bakalım şöyle de gidelim. Hop, bu da sonuncusu. Merhaba karateci.
Şimdi sana bir iki hareket gösterip seni bir güzel pataklayacağım. Mesela ejderha tekmesi.
Ne?
Ne, ne tekmesi? Ne diyorsun sen ya? Bak benim hiç kimseyle alıp veremediğim bir şey yok. Olamaz. Buradan çıkış yok. Nereye gideceğim?
Ben istemedikten sonra hiçbir yere gidemezsin.
Of, bir şeyler düşünmem lazım. Ya bana ne, istediğim yere giderim. Olamaz arkadaşlar, nasıl da uçuyorum şunu.
Hayır vurma. Aa!
Defol git, işte bu kadar. Büyülü kule bana büyülü güçler verdi. Şuna bakar mısınız? Bir vuruşta karateciyi nasıl da uçurdum. Tamam bakalım. Hadi yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakıyorum. Gizli geçit bir şey olması lazım ama nerede? İşte buradaymış. Tamamdır, hadi iniyoruz işte böyle. Hayır, yine mi lav, yine mi lav? Hadi bakalım. Arkadaşlar tek seferde atlamamız lazım. İşte bu kadar. Uf, biraz yandım. Şimdi bu kapıyı açmak için şaltere ihtiyacımız var. Şalter de öyle sanıyorum ki bunların içinde bir yerde. Acaba hangisinde? Hop şöyle e, ben bunları işte bu, bu da tamamdır. Hadi arkadaşlar. Hayır olmuyor, hiçbirinde yok. Yoksa bu da tuzak falan mı ya? Şöyle bakayım şunlara da. Hayır yok, işte burada, tamamdır, şalteri buldum. Hazır mısınız? Şimdi açıyorum, bakalım karşımıza ne çıkacak. Hadi gidiyoruz arkadaşlar, bakalım bu Sonic neredeymiş? Hı? Lan Sonic, sen burada mısın? Ama senin kulenin tepesinde olman gerekmiyor muydu?
Ben klon Sonic'im. Evet, gerçek Sonic değilim. Buraya seni yenmek için görevlendirildim.
Olamaz, sana yenilmeyeceğim, tamam mı? Yenilmeyeceğim sana, göreceksin. Arkadaşlar aha, hayır, bu çok hızlı dolaşmaya başladı aşağıda. Benim bir şey bulmam lazım ya, bir yerden rüzgar falan mı esiyor? Ha, hayır, pervaneler açık, onları kapamalıyım. Öyle sanıyorum ki evet arkadaşlar, burada uf çok zor ilerliyorum. Olamaz, şunları şöyle bir kapatayım, tamamdır. Heh, sandıkta bir silah vardır kesin. Hadi şöyle, hayır çok zor arkadaşlar, olamaz, git gidemiyorum. Mecbur bunları açacağız. Evet aynen böyle, hop işte tamamdır, son anda. Bakalım silah varmış, işte burada. Tam Sonic'in sevdiği silah. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi mahvedeceğiz o Sonic'i. Al bakayım, elektrikten kaçamazsın. Al bakayım Sonic sana.
At abi.
Olamaz, çok hızlı gerçekten, denk gelmiyor arkadaşlar.
Bak at abi.
Al bakayım şunu da.
Hadi hadi buradayım buradayım.
Hayır hayır, şunu da al bakayım.
Hadi gel de yakala bakayım.
Olamaz, çok hızlı. Tamam, şimdi sakin olacağım ve nişan alarak yapacağım. Hadi bakalım. Bu sefer elimden kaçamayacaksın. Al bakalım şöyle. Hayır arkadaşlar, bu, bu ne böyle?
Aa!
Hop, al bakayım şunu da. İşte böyle yendim onu, gördünüz mü, yendim. İşte bu kadar. Arkadaşlar şurada bir düğme var. Öyle sanıyorum ki bu düğme bizi kulenin tepesine çıkaracak. Hadi bakalım. Hop.
Of ya, yarım saattir düşünüyorum bu lazerleri nasıl geçeceğim diye. Ya bu lazerler var ya, beni kızarmış tavuğa çevirir. Ama ben küçük bir şeyim arkadaşlar, şuradan geçemez miyim? Şöyle hop, vay canına geçtim. İşte küçük olmanın yararları. Evet, lazeri geçtiğimize göre hı, olamaz, burada bir su birikintisi var. Tek yapmamız gereken boğulmadan aşağı düşmek. Hadi bakalım hop, dup, dup. İşte bu kadar, tamamdır arkadaşlar. Ama bir an korkmadım değil yani. Evet bakalım. Hı, hayır, zombi.
Karnım aç, karnım aç. Ne karnın mı aç? Ben yemek değilim tamam mı? Ne karnın mı aç? Ben yemek değilim tamam mı? Defol git bir zombi. Olamaz arkadaşlar, bu biraz güçlü. Ha, ben de güçlüyüm lan. Şuna bakın nasıl da uçuruyorum onu. Al bakayım. <laughs> İşte böyle. Büyülü kulenin avantajları arkadaşlar. E şimdi ne yapıyoruz? İyi, bu, bu çıkmaz sokağa geldik. Çıkmaz sokak demek gizli bir geçit demek, öyle değil mi? İşte açılıyor. Açıl susam açıl dedim, açıldı. <laughs> Tamamdır. Hı, yarasalardan da çok korkarım. Hadi şu kapıyı da şöyle açalım hemen. Hop. E, bu da ne böyle? Burada bir sandık var. Az önceki çitlerin arkasına geçmişiz. Bir sandık ve örs ne işimize yarayacak acaba? Burada da toprak var arkadaşlar. He, işte kürekler çıktı. Tamamdır. Şu kürekleri şuradan iyice bir güçlendirelim, öyle değil mi? Hop şöyle. Tamamdır. Hayır, paramız yetmiyor. Mecbur şimdilik böyle devam edeceğiz. Hadi bakalım kazalım şöyle arkadaşlar. Zaten ihtiyacımız yok. Şuna bakar mısınız? Çok iyi kazıyoruz. Derken burada bir sandık buldum. Hop, oha, şu elmaslara bakın. Zengin oldum arkadaşlar. Evet zaten zengindim. Daha da zengin oldum. Hadi bakalım şunları hemen şöyle alalım, toplayalım. Galiba bunlar Sonic'in elmasları. Ama büyülü kule olduğu için belki yanımızda kalmayabilir. Neyse hadi gidelim. He, burada da bir tane sandık çıktı. Yeni hazineler mi var? He, bu sefer kitap var. Kitap da neyimize yarayacak bakalım arkadaşlar şuna bir. Evet açıyorum, hemen açıyorum. Bakalım. He, kırk beş altmış dört mü? Bu ne, ne demek bu arkadaşlar ya? Neyse aklımıza tutalım da belki ileride bir işimize yarar. Hop şöyle kazıyoruz kazıyoruz, az kaldı. E, nereye gidiyor burası, nereye gidiyor? Heh, bir kapı çıktı karşıma. E ben bu kapıyı nasıl açacağım şimdi? Durun şunu şöyle koyayım. İşte burada şifre yazma yeri var. Hadi hop kırk beş altmış dört de öyle değil mi? İşte doğru bildim. İşte gidiyoruz. Hop tamamdır arkadaşlar. He, kapı kapandı. Burada bir sandık varmış. Bakalım. Hayır, bu Sonic'ler de ne böyle? Her taraf kırmızı olduğu için Sonic'leri çok zor görüyorum arkadaşlar. Herhalde beni bekliyorlar. Aa, olamaz, bunlar dolanmaya başladı. Ne yapacağım şimdi? Hemen şu sandığa bakayım. Olamaz, korkuyorum. Heh, tamamdır. Bunlar belki işimize yarar. En çok da bu bomba yarar. Hazır mısınız? Bu Sonic'ler çok tehlikeli. Şu bombaları atalım şöyle arkadaşlar. İşte böyle. Olamaz, başka türlü yenemeyeceğiz bunları. Hadi bakalım, alın bakalım. İşte böyle. Şu bombaların hepsini alın. İşte bu kadar. Tamamdır arkadaşlar. Galiba yendik onları. Ya resmen başımı döndürdüler. İnanamıyorum ya. İşte düğme şurada. Hemen gidelim ve şu düğmeye basıp buradan bir an önce kurtulalım. Hazır mısınız? Şimdi kulenin tepesine gidiyoruz. Hop. Ha, işte geldim. Anne baba iyi misiniz? Rüzgar hoş geldin oğlum.
Bizi bırakmayacağınızı biliyorduk.
Sakin olun tamam mı? İşte kötü Sonic orada. Arkası dönük bir şekilde. Sessiz olmalıyız.
He? İşte geldim, buradayım.
Arda hoş geldin. Evet Arda, çıkarman lazım bizi buradan. Tamam, çok sessiz olun tamam mı? Sonic işte orada, arkası dönük.
Gözümü mavi Sonic'ten ayırmamalıyım. Yoksa kulemi yıkmaya çalışabilir. Kötü Sonic, sürekli seni izleyeceğim. Ani bir hareketinde kuleni yerle bir edeceğim.
Bekle beni Sonic, bekle, geliyorum işte, az kaldı.
Evet arkadaşlar, şöyle biraz daha, işte bu kadar, güle güle Sonic. Başardım başardım, kurtardım sizi. Helal sana be Arda, helal sana. Aferin benim aslanım, aferin. Önemli değil, önemli değil. Sonic, kötü Sonic, buraya kadar, buraya kadar.
Bir dakika, bu küçük velet Arda değil mi? Herhalde taraf değiştirip benim tarafıma geçti. Aferin, yendin o Sonic'i, aferin.
Sakin olun, sakin olun. Şimdi bu Sonic'i halledeceğiz. Elveda Sonic. Güle güle, al bakalım şunu, olamaz. Şimdi görürsün sen, hop şöyle tamamdır. <laughs> Başardık başardık. Aslan oğlum, bizi kurtaracağını biliyordum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ne oldu o Sonic öyle ya? Herhalde arkadaşlar Rüzgar da başardı. Oh be, sonunda bu belayı da atlatmayı başardık arkadaşlar. Sizce en tehlikeli kule kimindi? Kötü Sonic'in kulesi mi? Yoksa iyi Sonic'in kulesi mi? Herkes fikrini yoruma yazsın. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.